Öğleden sonraki saatleri öğreniyoruz. Akrep saati gösterir, yelkovan ise dakikayı gösterir.
Sana bir soru soruyorum Aybüke. Bize yirmi iki otuzu gösterir misin?
Akrebe on gelecek. Yelkovana altı gelecek. Şimdi aynısını saatte de yapalım. Saat yirmi iki otuz.
Evet. Şimdi onu silelim. Şimdi bize saat on sekizi göster Aybüke. on sekiz. on sekizi göstereceksin.
Akrebe altı gelecek. Yelkovana ise on iki gelecek. Aynısını saatte de yapalım. Saat on sekiz.